Konuyla ilgili komisyonumuz oradayken Elazığ Belediyesi ne aradı? Yolla ilgili, daha doğrusu yolun genişletilmesi için, parkelerin yeniden asfalta dönüştürülmesi için ihale yapılmış. En kısa zamanda orada herhangi bir çalışma yapılacak. Dabakhana ile ilgili konuyu sorduğumuz vakitte herhangi bir restorasyon çalışmasına alınmamış. Aynı şekilde biz komisyon olarak bundan önce de Buzluk Mağarası'na gittik. Buzluk Mağarası'nda da yani şu anda atıl durumda. Şimdi burada ne kadar Dabakhane'yi kiraya vermişlerse kiracı dahi yaklaşık 20 yıldır orada herhangi bir bakım yapılmamış. Elektrik tesisatından, camlarından tutun, yani daha düşünün, kürelere meselesi şifalı su olan gözelere hortumla su veriyorlar. Yani herhangi bir kanal yapılmamış. Onun için biz de raporumuzu Elazığ İl Özel İdaresi Genel Sekreterine havale ettik. Bu konuyla ilgili Kültür Müdürlüğü belediyeden ikili ilişkiler içerisinde görüşülmesi. Tabii biz de bu konuyu komisyon olarak takip edeceğimizi arz ederim.